Bu bir süre daha devam edebilir. Sonra hiçbir şey kalmaz.
Aa Bayram abi sen miydin? Kusura bakma ya, kapıcı sandım.
Ne kusuru kızım, müsait misin?
Müsaitim müsaitim, buyur gir. Ee Bayram amca, hayat nasıl gidiyor? İyi gördüm seni, sağlığın saatin yerindedir inşallah.
Turp gibiyim kızım. Kendimi on sekiz yaşında delikanlı hissediyorum.
Hmm. Mutfağın musluğunu ne yaptın, yaptırabildin mi?
Bin lira istediler tamire. Aldım bir tane, taktım geçti gitti.
Hmm. Eline sağlık, iyi etmişsin.
Kızım, seni iyi gördüm. Ailen nasıl? Baban iyileşti değil mi?
İyiler Allah'a şükürler olsun. Kalkıp yavaş yavaş yürümeye de başladı. Kendi işini kendi görebilecek duruma da geldi çok şükür.
Gizem'i sık sık ziyaret ediyorsun değil mi? Onu yalnız bırakmıyorsun değil mi?
Bir süredir görmeye gidemiyorum ama gideceğim. Biraz kafamı toparlayayım, en kısa sürede gideceğim.
Bak kızım, tek başına gidemem dersen bir telefonuna bakar biliyorsun. Emekli adamım. Bütün gün evde oturuyorum zaten.
Biliyorum amca, Allah razı olsun. Sağ olasın. Eksik olma. Ee, aşkım nasıl?
Aşkım dün akşam öldü.
Çok üzüldüm. Yaşlıydı zaten.
Öyleydi. İki ihtiyar birbirimize hayat veriyorduk. Ben ona yemini suyunu verirdim. O da bana o tatlı ötüşüyle hayat verirdi. Ah be. Kızım geçenlerde ben senin ismini bir yerde gördüm.
Aa, Allah Allah. Nerede gördün? Hayrola inşallah.
Böyle, böyle kırmızı bir defterde okudum.
Anne, sana bir soru. Bir fil günde kaç litre su içer?
Hmm, bilmem. Yüz mü?
Hayır anne, bilemedin. iki yüz. Ben bildim. Anne, hadi bir soru daha. Hangi hayvan daha hızlı koşar? Aslan mı, çita mı, kertenkele mi yoksa inek mi?
Hmm, bence en hızlı inek koşar.
Hayır anne, yine bilemedin. En hızlı çita koşar.
Çok biliyorsun. Sen kahvaltını bitirdin mi acaba küçük çita? Okula geç kalıyorsun. Servisin gelmek üzere.
Bak anne, bitirdim.
Hmm, çok bilmiş. Gizem, öğretmeninle de konuş. Senin yerini değiştirsinler artık, tamam mı kızım? Cama yakın ol. Nefessiz kalırsan açıp hava alırsın. Bak, astım ilacını da unutmuşsun.
Tamam anne, konuşacağım dedim ya sana, of. Bak astım ilacım da oyuncağımın yanında.
Anneye oflanmaz, tamam mı? Gel buraya, buraya gel. Şunu da takalım. Oh. Güzeller güzeli kızım. Hı. Şimdi tamam, gidebilirsin.
Ee, hani anneye hoşça kal öpücüğü yok mu? Gel bakayım.
Var var. Bay bay.
Allah zihin açıklığı versin yavrum. Bayram amca, sen bir içeri git. Ben çayları doldurup geliyorum.
Neden yaptın kızım be bunu? Çok erken değil miydi senin için?
Amca, Gizem'i uğurladığımdan beri ne uyuyabiliyorum ne de nefes alabiliyorum. Onu o gün okula uğurladım. Son görüşüm o günmüş meğer. Gizem benim hayatımın anlamıydı. O benim ilk göz ağrımdı. Onun küçük elleriyle yemek yemesini, hasta olduğunda yanıma sokulmasını, parkta oynadıktan sonra bana çiçekler toplamasını, karşıdan karşıya geçerken elimden tutmasını çok özledim. En çok da onu güldürmeyi çok özlüyorum.
Bana oflamasını, bay bay demesini aklımdan çıkaramıyorum. Dayanamıyordum artık. Nereye baksam onu görüyorum. Her şarkıda, her çiçekte, gördüğüm her renkte onu görüyorum. Aynı adam benim yanıma da geldi. Yavaş yavaş tüm duygularımı kaybettim. Pişman mıyım, değil miyim hissedemiyorum bile. Bir bahçe bitkisinden farksızım artık. Yakında Gizem'i de hissedemeyeceğim. Bilmiyorum. Gitmesini istiyor muyum yoksa istemiyor muyum? Amca sen yapma bari. Git tekrardan bul o adamı. Geri al kalbini. Benim için her şey çok geç.
Milattan önceki yıllarda insanlar iki dağ arasından birbirlerini duyarlarmış. Hissederlermiş. Birbirlerini görmeden birbirlerine dokunurlarmış.
Hava da ne güzel bugün.
Yürüyüş yapalım mı? Gel.
Olabilir.
Sonra.
Ama önce bir şeyler yiyelim.
Ne hazırlayayım sana?
Hmm. Şu senin menemeninden yapsana. Aç karnına sigara içme.
Anne, annem gibi başlama yine.
<laughs> Aşkım.
Menemen yolda.
Yıldırım. Bana bir su getirir misin aşkım?
Getiriyorum.
Alo. Günaydın canım. Ne haber? İyiyim ben de. Yeni uyandık. Seninki ne yapıyor? Nasıl gidiyor? Evet evet köy evindeyiz hala. Yıldırım'la bir konuşayım bunu. Ya bildiğin gibi işte. Teşekkür ederim.
Majesteleri.
<laughs> Evet şimdi yanımda. Canım selam var.
Sen de selam söyle.
Aleykümselam. Hmm, olur tamam. Akşam bir konuşalım bunu. Öpüyorum seni çok.
Bay bay. Aşkım telefonla konuşuyorum ya.
Tamam ya.
Bekle. Aşkım.
Hı.
Hani geçen hafta sana bir yer göstermiştim ya. Kokteylleri falan çok güzel demiştim.
Hı.
Canan diyor ki haftaya sen, ben, Canan, Mehmet dördümüz oraya gidelim, oturalım, yiyelim, içelim, eğlenelim. Ne diyorsun?
Gidelim aşkım.
Gidelim.
Hı hı.
Tamam. Menemen nerede?
Hemen hazırlıyorum.
Ama bu ayaklarla hazırlama. Bekle.
Domatesi ayaklarımla çiğneyeceğim zaten.